Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere isim şehir oyununun nasıl oynandığını anlatacağım. Oyunumuz için gördüğünüz gibi iki adet tablo oluşturmamız lazım. Tablolarda da göreceğiniz üzere isim, şehir, bitki, hayvan, eşya, ülke ve puan olarak sıralandırabilirsiniz. Bu alanlara artist ekleyebilirsiniz yahut takım ekleyebilirsiniz. O sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ama genel şablonu bu şekilde. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu tabloları oluşturduktan sonra ister istediğiniz kişi sayısına göre, ister 2, 3, 4, 5, 6 önemli değil. Ama çok 6'yı geçmenizi tavsiye etmem. Çok kalabalık olunca sıkıntı olabilir. Ben şimdi sizlere 2 kişi üzerinden nasıl oynandığını anlatacağım. Ama kişi sayısı size kalmış. Dediğim gibi istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Her iki oyuncu da aynı tabloyu oluşturduktan sonra birbirlerine görünmeyecek şekilde uzaklaşırlar. Şöyle göstereyim. Şöyle mesela arada da elimizle kapatarak harf belirledikten sonra oynamaya başlarlar. Harfi nasıl belirleriz? Bir oyuncu saymaya başlar harfi içinden A, B, C, Ç, D diye içinden harfleri sayar. Diğer oyuncu dur dediğinde hangi harfte durdu ise o harften başlanır. Mesela D harfinden başlanmış olsun. Şimdi hızlıca iki oyuncu da hızlıca mümkün olduğunca yazmaya başlar. Derya, Denizli, domates, domuz, Danimarka, ülkeyi de yazalım. D harfinde hızlıca düşündüğüm için eşya bulamadım. Bir düşünelim. Eşyamız da demlik olsun. Şimdi bittiği anda saymaya başlarız. 1, 2, 3, 4, 10'a kadar bu şekilde saniye olarak yalnız arkadaşlar. Çok hızlı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye değil. Saniye olarak benim saydığım tempoda sayarız. 10'a ulaştığımızda rakibimiz kalemi bırakmak zorunda. Bırakmayıp yazmaya devam ederse yazdıklarının hiçbiri sayılmaz. Bıraktığı anda da şimdi karşılıklı çek etmeye yani kıyaslamaya başlarız. Mesela ben Derya yazdım. O da Derya yazmış ise 5, yazmamış ise 10. Mesela o Denizli yazdım, şehir yazamamış, şehir bulamamış. Bu sefer Denizli 20 puan olur. Rakibim yazmamış ise 20. Aynısını yazmış ise ben domates yazdım, o da domates yazdı diyelim 5. Domuz yazdım, o da başka bir şey yazmış mesela. Demlik yazdım 10. O da farklı bir şey yazmış olsun. Danimarka yazdım, o da Danimarka yazmış olsun 5. Şimdi topluyoruz. 10, 30, 35, 45, 55, 60 puan.
Rakibim de puanını hesaplar ve tablo bittiği anda toplam hesaplanır. Şuraya toplam diyelim. Toplam puanlar hesaplanır. Kim daha çok puan kazanmış ise o oyunumuzun galibi olur. Oyunun mantığı çok basit. Biz çocukluğumuzda çok fazla oynardık, çok da eğlenirdik. Sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Çocuklar olanlar için de çocuklarıyla oynamalarını tavsiye ederim. Oldukça hem eğlence açısından da iyi, çocukların gelişimi açısından da bilgisi için de fayda sağlayabilir. Anlamadığınız noktaları yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.